Merhaba arkadaşlar. Survivor 2026 ilk haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ikinci dokunulmazlık oyununu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor 2026'nın ilk oyununu GÖNÜLLÜLER takımı kazandı ama ilk dokunulmazlık oyununu Nobre'nin yıldızlaşan performansıyla kazanan takım ÜNLÜLER oldular. GÖNÜLLÜLER takımında takım oylaması sonucunda Lina ve Beyza'ya eşit oy çıkması sonucu ikisi birden eleme adayı oldular. İki dokunulmazlık oyunu daha oynanacak ve toplamda 4 eleme adayı belirlenecek. 4 eleme adayından halk oylaması sonucunda en yüksek oy alan iki yarışmacı elenmekten kurtulurken diğer iki yarışmacı teke tek eleme düellosuna çıkacaklar. Düelloda elenen yarışmacıya da son bir şans verilecek ve konseyde karşı takıma elenen yarışmacıyı kendi takımınıza almak ister misiniz diye sorulacak. Karşı takım almak istemezse elendiği kesinleşecek ve yarışmaya veda edecek. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununa geldiğimizde ortasında havuz olan bir parkur oyunu olduğunu görüyoruz. İkinci dokunulmazlık oyununu da ÜNLÜLER takımının kazanacağını düşünüyorum. Konseyde de Ramazan ile Serenay arasındaki tartışmanın devam ettiğini görüyoruz. Ramazan'ın Serenay'a karşı tavrı bence gerçekten çok yanlış. Kendisini ekranda çok kötü gösteriyor ve çok egolu bir tavrı var. Ramazan'ın hareketlerinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.